Evet arkadaşlar, şu anda Şanlıurfa'nın Balıklıgöl içerisinde bulunan Ulu Cami'nin avlusundayız. Ulu Cami'nin güneyindeki, güneyinde bulunan mağaraya giriş yapacağız. Bu mağara İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağaradır. Şu anda avlunun içerisindeki kuşlara ayrılmış bölümü görüyorsunuz. Şimdi size bu mağaranın e, özelliklerinden bahsedeyim.
Dolaşmayalım.
Bu mağara İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu ve yedi yaşına kadar kaldığı mağaradır.
Yapacağımız yardımlar cami ve vatan için harcanmaktadır. Allah kabul etsin.
Dönemin hükümdarı Nemrut bir gece rüya görür ve rüyasını bir müneccime anlatır.
Sayın ziyaretçilerimiz, Hazreti
Müneccim, bu yılki doğacak bir erkek çocuğun senin hükümdarlığına, senin saltanatlığına son verecek der. Ve bunun üzerine Nemrut, o yılki doğacak bütün erkek çocuklarının öldürülmesi emrini verir. Sarayın putçusu Azer'in hanımı bu emir üzerine gizlice bu mağaraya gelip İbrahim Aleyhisselam'ı doğurur ve yedi yaşına kadar da burada büyütür. Şu anda e, içeri giren ziyaretçilerin geri geri gelerekten e, çıkış, çıktıklarını görüyoruz. Ve bunun sebebi Hak tarafından İbrahim Aleyhisselam'a olan sevgi ve saygıdan dolayı bunu yaptıklarını söylüyorlar. Şu an mağaranın hemen yanındaki küçük bir mescidi görüyorsunuz. Şimdi Ulu Cami'nin avlusunu inceliyoruz ve Ulu Cami'ye dışarıdan bakıyoruz. Ulu Cami çok eskilere dayanan bir yapıya sahip. İlk başlarda dört yüz otuz beş yıllarında kilise olarak yapılmış. Hatta kırmızı renkteki sütunlarından dolayı Kızıl Kilise olarak da adlandırılıyormuş. Nurettin Zengi bin yüz yetmiş ve bin yüz yetmiş beş yılları arasında bu kiliseyi yıkıp şu anki Ulu Cami inşa etmiştir. Bugün İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağarayı inceledik. Ve bu tarz videoların gelmesi için lütfen beğenip yorumlarda belirtin ve abone olmayı unutmayın.